Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda ee, ölürsem video biter bölümüne devam ediyoruz. Bu bölüm üç oluyor. Şimdi bir açılsın. Ben kayıt almayı unutmuştum. Azıcık biraz yani oynadım zaten. Fazla değil yani. Ee, en son ağaç kırdıktan sonra biraz e, taş kırdım. Şimdi biraz devam edelim. <clears throat> Şunu şöyle yapalım ya. Tamam. Şimdi ne yapalım? Bir tane köy veya maden bulmaya çalışalım. En iyisi odur. Elma. Az önce kırdığım ağaçlardan düşen elmaları alayım. Tamam. Şimdi gidelim. Şu koyunlar çok işe yarayacak bize. Başka koyun var mı? Şurada kömür kıralım. Şimdi kendimi Minecraft'ta geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden bana bazen taktik verseniz güzel olur. Bazı Minecraft taktiklerini verebilirseniz iyidir. Aldım. Tamam. Şimdi şu ineği de keselim. Bu niye ölmüyor? Ben iki dakika şunu çok fazla yakın yapmışım. Şu F O V oynayış şekli. <clears throat> Neden şey oldu ha? Şimdi şu F O V'u yetmiş yapsam yeter. Bu kadar yeter, tamamdır.
Bir tane açık arazi bulursam orada direkt ev yapacağım. Hayvan da kesip e, şey yapmam lazım. Yani e, yatak yapmam lazım. Mesela ölürsek ilk doğduğumuz yere gitmeyelim diye. Ama bilmiyorum yani, belki ölmeyiz de. Aa, iki tane koyun. Şunu öldüreyim ben. Şöyle yaparsam. İki dakika gelsin o. Ha. Şimdi şöyle yapacağım. Sonra da şunları da kırmızı yaptım mı? Sonra da odunları katalım. Şöyle kırmızı yatağımız oldu bile. Tamam. Şu eti de alayım. Tamam. Orada lav havuzu var. Tamam. Oradaki lav havuzuna gidelim. Oranın yakınlarınıza, yakınlarına ev yapacağım. Bu ne? Burada kesin, burada da lav havuzu olabilir aslında. Çünkü genellikle böyle yerlerde lav havuzu çıkıyor. Yokmuş. Neyse. İki dakika. Aa, bir tane koyun daha var. Yemek alalım ondan. Hemen. Şöyle. Öldürdük. Ee, gidelim. Şimdi hemen şuraya yatağa kattım, uyudum. Sabah olsun bir canavarlarla uğraşmak istemiyorum. Biraz daha gelişelim, daha sonra artık savaşırız onlarla. Şöyle ben biraz ee, şöyle şu şekilde. Bu niye böyle oluyor? Her neyse. sekiz tane yeterli. sekiz tane oldu mu? Olmamış.
Şu kömürü de alayım. Var mı? Burada kömür varmış. <laughs> Bu nasıl bir kömür madeni ya? Lapis de çıktı. Çok saçma. Şunu, şunları da alayım. Bu yükseklikte ee, lapis de çıktı. Java'da oynuyorsaydım ee, şu lapis lazuli taktiğini yapardım. Ama oynamıyorum. Şu elmayı yiyeyim ya. Neden yemiyorum ki? Şöyle. Ee, iki dakika ben bir tane de kılınç yapayım. Tamam. Ee, savunma amaçlı. Ama bilmiyorum, balta da balta da yarıyordu da. Niye kılınç yaptım bilmiyorum. Gereksiz yere taşımızı kullandım. Neyse, sıkıntı değil. Şunu öldürdük. Çok yavaş yürüyorum ya. Ben bu şekilde gidersem iki saate bu. Lav havuzunu bulmamız çok şey, yani iyi oldu. Şöyle. Bir dakika ben yemek yiyeyim. Bir tane biraz, biraz daha ağaç kırıp e, orman yani ev yapmam lazım. Aa, papağan var. İki dakika. İki dakika şöyle. Heh, çıktı bir tane. Acaba ya evcilleşir mi? Bir tane daha versem çıkacak. Olur. Nerede? Nereye gitti o? Aa, burada. Hala olmadı. Hadi bu sonuncu olsun.
Ben normalde ölürsem video biter diyordum da. Bu sefer böyle ölmemeye çalışacağım. Bölüm bölüm olsun. Hardcore gibi. Öyle. Hala evcilleşmedi ya. Bu nasıl inatçı bir kuş? Hadi maviye verelim. Mavi olan acaba evcilleşir mi? Bu da evcilleşmedi. Gelin lan buraya. Aha bak. Bu sefer evcilleşirsin herhalde. Neyse ben seni öldüreceğim diyeceğim de. Al lan. Hala da evcilleşmiyorsan öldüreceğim seni. Tamam. Ben ne için gittim, ne için ne yapıyorum ya? Allah Allah. Odun kırmaya geliyorum. Papağanla uğraşıyorum gidip. Neyse. Kıralım, devam edelim. Sanki gece mi oluyor? Sanki gece olmaya başlıyor. Şöyle. Aynı, aynı odundan olursa iyi olur. Arkadaşlar odun toplarken böyle bir yer mağara buldum, büyük bir tane. Acaba girsem mi şimdi bilmiyorum. Ama şöyle su yere kadar insin. Hadi bakayım, tamam. Şöyle şuraya atladım. Demir toplayacağım birazcık. Şöyle. Tamam, burada demir var. Hayır. Tamam. Demiri de patlattı. İyi. Şöyle. Tamam. Zombiler falan gelmeden Ölürsem video biter olsa bilmiyorum, video çabuk biter. Bölüm bölüm olması için artık kararımı değiştiriyorum. En iyisi şey olsun yani böyle ee, bölüm bölüm atacağım. Ölürsem zaten eşyalarımı bulacağım. Yani ikide bir ikide bir e, ölüp sonra da videoyu bitirmek istemiyorum. Bazen haritalar da güzel oluyor. Sonra da videoyu bitirmek zorunda kalıyorum gene ölünce. O haritalardan çıkmıyor. Bende kömür azıcık bir şey var. Şöyle yaparsam çok fazla yaptım ya. Gereksiz yere çok fazla yaptım biraz. Neyse. Şöyle ben bir birazcık daha demir toplayıp bitireceğim. Ee, mağarada kalmayı. Şöyle. Güzel bir demir toplayayım. Örümcek mi geliyor? Neyse. Galiba benim ve benim bir işim çıktı galiba. Bu saldırmaz değil mi bana? Bu ne ya? Bu saçma. Ama birazdan saldırır şimdi. İyi izleyin. Geldi bile. Allah Allah. Ölsen. Bir dakika ben şu kamerayı... Kamera diyorum. Hayır. Bu ne ya? Gel lan. Bak bak. Nedense böyle canlılarla savaşırken böyle ölüyorum.
Az önce e, kaydı kapatmak zorunda kaldım. İşim çıktı benim. O sırada da zombiler bana saldırdı. Son anda e, galiba bilmiyorum. Çıkmam mı lazım ya? Ben iki dakika çıksam iyi olur. Çünkü benim eşyam pek yokmuş. Şöyle. Ee, ben çı- çıkacağım buradan. Çünkü canım bile yok hiç. Şöyle iki dakika ben bir fırın yapayım. Burada canımı yenileyim. Çıkmaya çalışırken beni öldürürler yoksa. Ee, taşı katalım. Şöyle. Bir tane fırın yaptık. otuz tane demirimiz olmuş. İyi. Şöyle ben bir canımı yenilemem lazım hemen. Üstüme bir blok daha kırayım. Tamam. Bakalım canlı filan var mı? Oradaki iki tane zombi bana saldırdı. Orada belli oluyor mu bilmiyorum ama iki tane zombi var burada. Demirler demirleri alıp şeye gitmem lazım benim. Bilmiyorum, biraz daha gelişsem daha iyi olur. Bir demir set falan, demir set değil de birkaç tane elmas bulursam iyi olur. Bayağı da altın toplamam lazım yani. Speedrun yapmayacağım. Speedrun yapsam şu an Nether'da olurduk. O yüzden böyle sakin sakin oynamaya çalışacağım. Şu altını da kırayım ya gözümün önündeki. Şöyle bir tane kömür dört taneye yeter. Dört tane demir bir tane oldu. İki dakika.